Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz sigorta uzmanı Mehmet Özkan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz ve bu alana ilginiz nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Sigortacılık sektörü malum işte doğduğumuz andan itibaren artık güncel yaşantımız içerisinde var. Bizim de o dönemde işte lise yıllarında başladı. Abim daha önceden Türkiye Öğretmenler Bankası'ydı o zaman adıyla. Orada staj yapıyordu. Oradan bir aşinalığımız oldu. Sonra sektör anlamında bize yakın geldi ve beraberinde değişiklikleri de görmeye başladık. 95 yılında işte tamamen artık uzmanlaşmaya başladık. Gerçi tam istediğimiz modda değil. Şu anda da öyle. Çünkü bankacılık sektörüne bağlı yan kanunlarla idame ettirilen bir sektör halinde. Bunun güncelleşmesi lazım. Çünkü Avrupa'daki normları yakalayamıyoruz. Avrupa'daki insanların genel yaklaşımı prensip olarak eşlerinden daha yakın gördükleri hizmet sektörleri 3 tane var. Bir avukatı, iki muhasebecisi, üç sigortacısı.
Doğru.
Ve bunları yaparken de eşlerinin bile haberinin olmadığı mahrem konularını bile bu arkadaşlarla paylaşıyor. Sektör bu kadar ilerlemiş durumdayken biz maalesef halen elementer branş, sağlık sektörü işte daha yeni yeni girdiği noktada ciddi sıkıntıları var, sancıları var. Tabii bunları işte zaman içerisinde görebiliyoruz ama bunların aşılabileceğini gerekli düzenlemelerle. Bir de çağın gerekliliği olan şu anda mesela yapay zeka. Biz hala uygulamamız bu yapay zekanın sigortacılık sektöründeki kamburları nasıl alabileceği, yükü taşıyabileceğini ölçebilmek anlamında, değerlendirebilmek anlamında buna vermemiz gerekiyor. Ama maalesef ki dediğim gibi daha hala protokol olarak eksiklerimiz var.
Maalesef.
Bunların giderilmesi lazım.
Batı'da tabii sigortacılık çok daha ileri.
Evet.
Herkes evini, arabasını, her şeyini sigorta ettirir. Sağlık sigortası, hayat sigortası.
Evet.
Bizde daha çok araç sigortası ön plandadır.
Maalesef. Ben burada bir parantez açayım isterseniz.
Hı hı.
İngiltere'de insanlar şemsiyesini unutmaya karşılık sigorta yapıyorlar.
Evet, her şey var.
Evet, şemsiyeyi. Yani İngiltere'de vazgeçilmez bir aksesuar.
Enteresan. Tabii hep yağmur yağıyor.
Aynen öyle. Unutmaya karşılık adamlar sigorta yaptırıyor.
Çok enteresan.
Yani bizim ülkemizde yani bırakın bir şemsiyeyi, insanlar bir kasko veya bir sağlık poliçesi için ödediği rakamın primini hesaplayıp ya ben bu sene bu kadar prim ödedim, ya ben bu kadar hizmet de almadım diye ölçümde bulunuyor. Ve primi hesaplıyor.
Halbuki bir soruna karşı yapılır sigorta.
Kesinlikle. Ya ben tek şey söylüyorum.
Değil mi?
Müşterilerimi de eski zamanda paylaştım. Şimdi danışman olarak gelen arkadaşlarımda da tümüne söylediğim tek sözcük var. Eğer bir poliçenin primine katlanamıyorsanız hasar esnasında bu sağlık olur, kaza olur, yangın olur ve şu anda güncelde deprem var. Deprem olur, primine katlanamıyorsanız Zarar ziyanın tümüne karşılama şansınız yoktur.
Kesinlikle. O olmazsa olmazı.
Maalesef. Şimdi, kesinlikle.
Yani bunu bir anlamak lazım.
Şimdi insanlar mesela DASK poliçesi, DASK'ın mesela sigortacılık sektörüyle çok bir alakası yok. Devletin fonladığı bir poliçe türüdür. Sigorta şirketleri ve acenteler onlara yalnızca aracılık yapar. Bunun yanı sıra kapsadığı şey yalnızca temel ve bunların üzerine inşa edilen taşıyıcı duvarlar. Yani inşaat maliyetiyle ilgili bölümdür. Ama bunun dışında diğer evin ihtiyaçları olan ki bu işte söylediğimiz bölümün dışındaki depremin kalan teminatı var. Mesela o hiç göz önüne alınmıyor. Yani işte orada da insanlarda büyük bir hüsran oluşturuyor. Deprem olduğunda ha benim DASK sigortam var. Tamam güzel. DASK sigortası yalnızca temel artı taşıyıcı duvarları öder. Onun dışındaki bölümü inşaat maliyetlerinin içinde değil. Yani sizin işte genel olarak bir evi oluştururken veya iş yerini genel maliyetler onların üzerinden yürür. Ve beraberinde diğer taşıyıcı enstrümanlarınızı devre dışı bırakırsınız. Bunun yanına bir yangın, iş yeri vesaire yaptırmanız gerekiyor. Bir inşaat yapılırken mesela işte bu kepçenin vurulduğu andan dairenin teslim tarihine kadar olan bir poliçe türü var. Mesela onlarda da mesela çok eksik.
Tabii uçtan uca sigortalı olmalı. Bu şart. Peki verdiğiniz hizmetler, çalışmalar hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii. Şimdi açık söylemek gerekirse Türkiye literatüründe birçok hizmet veren unsurlar var. Bizim zamanımızda başladığımız temel unsurlarda yalnızca uygulama temel olarak poliçe üretip satmaktır. Onlar da mahbu. Trafik sigortasında mesela bu seneki baremlerle 300 bin liraya kadar bir teminat veriliyor. Ve verdiğiniz teminatın içerisinde rakamlarda afaki çok da yüksek geliyor müşteriye. Müşteriye kasko yaptırmak mesela angarya geliyor. Bizim acentelerin çok temel özellikleri poliçeyi satayım, sonrasına bakayım. Ama şimdi artık onu satmak da zorlaştı. Şimdi önceden yalnızca şirketlerin dağıtım araçları acentelerdi. Şimdi bankalar var, bayiler var vesaire var. Böyle olduğunda hem bana çok uygun da gelmiyor. Çünkü hizmetin tümünü alamıyorsunuz. Bir acenteyi 7/24 telefonda arayabilirsiniz ve hizmet alabilirsiniz.
Ulaşılabilir olmalı.
Kesinlikle.
Müşteri memnuniyeti için bu şart çünkü zaten ekstrem durumlarda sizi arıyorlar.
Aynen öyle. Ama gel gelelim bir bayinin personeline ulaşma şansınız yok. Bankadaki personele ulaşma şansınız yok ki bankada bunu çok tercih etmiyor. Çünkü bir personel aldığı zaman o personeli sigorta konusuyla iştigal etmesi lazım. Yani dışarıdan gelen alaylı birisini alıp oraya yerleştirme şansı yok.
Olmaz tabii. Yetkin olacak, konuya hakim olacak.
Kesinlikle. Şu anda zaten 95 yılından beri yapılan kanunnamede benim için en muhatabı güzel olan bölüm etkin personel alma. Çünkü bunların Bir staj bölümü var. İki, SAGEM dedikleri bir yetki belgesi almak zorundalar okulu bitirdikten sonra. Ondan sonra bir çalışma süreçleri var. Ondan sonra aktif olarak ve poliçeyi tanzim eden arkadaş bu konuda da acente sahibi kadar sorumlu oluyor. Çünkü orada satış esnasında bizim sıkıntımız şu.
Kesinlikle o önemli.
Yani bir bayinin, ben buna karşıyım. Bankanın poliçe satmasını istemiyorum. Yani ben bankacı değilim.
Tabii.
Benim işim sigortacılık, para.
Ayrı bir konu bu.
Evet. Yani bunun hizmetini doğru verebilmek lazım.
Doğru.
Ve biz,
Sigortacıya gidecek, sigorta acentesine gidecek kişiler veya kurumlar.
ya ben isim vermeden basit söyleyeyim. Bir bankacı, bir hekim arkadaş geldi. Dedi ki ya böyle böyle bir kredi aldım. Arkadaşlar diyor ki buradan yaptıracağım. Dedim bir bakalım. Baktık. Ben dedim ki ya bu şirkette daha uygun rakam alabilirsiniz. Tamam dedi. Bakalım. Bankayı aradık. Diyor ki ya banka diyor bizden kredi aldınız mecbur şey. Açtık arkadaşlar. Merhaba merhaba, nasılsınız, iyisiniz? Ben arkadaşın danışmanıyım. Buyurun. Şimdi bu poliçeyi buradan yaptırmak istiyoruz. Gayrimültehin sıfatı yani işte tam şeydeki ağzıyla iki borcu kredilendirdiği için ilk paranın ödeneceği kurum bankadır. Gayrimültehin sıfatını da koyduk. Teminat da sizin istediğiniz gibi. Sizin rakamınız abartmadan söylüyorum 1'e 2. Ya diyorum ki nasıl yapalım? Ama diyor krediyi biz verdik. Ben diyorum ki tamam krediyi verdiniz de bedava vermediniz.
Tabii ki.
Bundan bir faiz alıyorsunuz. Dosya ücreti var. Diğer işlemler için aldıklarınızı falan hesaba katmıyorum. Ama siz tüketici olsunuz.
Direkt bağlantı çok daha avantajlı.
Ya 1'e 2 ben çok ne söyledim.
Ve doğru olan bu.
Ya dedim ki bu fiyata kesebiliyorsanız siz kesin.
Doğru. Mümkün değil.
Ama yani işte diyor ki şirket diyorum ki tüketici olarak siz burada olsaydınız, yer değiştirseydiniz ister miydiniz?
İster miydiniz? Hayır.
Hayır.
Masanın öteki tarafına geçin, kabul etmezler.
Maalesef. Maalesef. Yani işte zaten bizim çok takıldığımız nokta da o. Bu düzenlemelerdeki aksaklıklar giderilirse sigortacılık sektörünün önü çok açık. Ve bankacılık sektöründen daha yüksek bir getiri sağlayabilecek.
Kesinlikle.
Ama riski doğru da değerlendirebilmek lazım. Yani şu anda yadsınamayacak olan şeyimiz deprem. Yani kim deprem sigortasını doğru yaptırıyor ve bunun yanına işte konut veya iş yerini sigorta kapsamı altına alıyor. Mesela şu anda sağlık turizmi yapıyoruz. Bir tane yurt dışından bir arkadaş geldi. Buraya girdiğinde özel sağlık sigortası yaptırıyor. 30 bin liraya kadar kaza anında bir poliçe üretilebiliyor. Sigorta şirketleri mesela prim üretmek istiyorsa bu arkadaş uçağa bindiği andan itibaren, ülkemize girdiği andan itibaren başına gelebilecek, tedavi esnasında bile başına bir şey gelmesi durumunda Üretilecek bir poliçe. Bunu işte diyorlar ki poliçeyi üretmek, yapmak, takip etmek zor. İşte bu kadar iş yükümüz var. Diyorum yapay zeka diye bir şey var artık. Siz hasar dosyasını online, yapay zeka size evraklarını göndersin, şeyini yapsın.
En kolayı bu. Tabii.
Burada personel istihdam etmeyin. Ben şirketlere de hak veriyorum. Yani çok büyük bir giderleri var ve bunların da üstesinden gelmeleri. Çünkü Türkiye'de enflasyonist bir yaklaşım var. Sigorta şirketinin kazancı primlerdir. Giderleri de hasarlardır. Düşünün, siz çok prensipli çalışın ama 8-10 tane hasarınız bir anda bir çırpıda şey olsun, acenteyi kapatırlar. Sigorta şirketi zarar ziyan yazdığında hemen sigorta murakabı el koyar.
Kesinlikle.
Yani bu durumlarla karşı karşıya kalmamak için ister istemez temkinli gitmeye çalışıyorlar ama esas olması gereken söylediğiniz gibi herkes kasko yaptırmayı, trafik yaptırmayı yeterli görüyor.
Hassas konular. Çok önemli. Yani farkındalığımızın yükselmesi lazım bu konuda.
Ama işte bu da bilinçli olması lazım.
Kesinlikle.
Yani mesela bir ziraat sigortası gene bizim ülkemiz tarım ülkesi ise, hayvancılıksa
Çok önemli. Çok önemli. Çünkü don oluyor, değil mi? Hiç beklenmedik hava ile ilgili, iklimle ilgili olaylar veyahut herhangi bir şey olabilir.
yani ben çok da güncel, şimdi mesela Dubai çikolatalarında yayınlanan şeyler var, fıstık üretimi var. Bir önceki yıl depremin hemen akabinde sel baskını oldu. Urfa yöresinde fıstık ağaçları yetişiyor. O zaman ziraat sigortaları o dönemde çok yoğundu. O seneki mahsullerden hiç kimse bir şey alamadı.
Maalesef.
Ve biz çok iyi bir fıstık üreticisiyiz ülke olarak.
Tabii ki. Dünya çapında ünlü Antep fıstığımız.
Evet.
Özel.
Beraberinde öyle olunca yetişmiş bahçelerin olduğu en yoğun yer Urfa'dır. İşlenişi Antep'tir, o yüzden Antep fıstığı olarak ismi geliyor ama yetiştiği yer Urfa.
Doğru. O Urfa'da da. Doğru.
O sene mahsul alınamadı. Bu sene de üzerindeki tarım ilacı. Şimdi üretici bunu geri döndüremiyor.
Maalesef.
Üzerinde şey var, çok büyük kayıp.
Büyük bir kayıp bu. Büyük bir kayıp. Yani bunun karşılanması lazım.
Bunu şimdi tüketiciye yansıtamıyorsunuz. Bunun tamamen ortadan kaldırılması lazım.
Çok etkiliyor satışları.
Satış yapılamadığı için Avrupa'dan gelen ürünün burada yok edilmesi lazım.
Maalesef.
Ama maalesef biz ülkemizde bunu kullanıyoruz.
Maalesef. Maalesef. Geleceğe dair vizyonunuz nedir?
Geleceğe dair vizyonumuz bu. Bizim yalnızca üretim yelpazesi tarafında olanlar için değil, iki tane şıkkımız var. Çünkü bu işin aracılığını yapan kişiler biziz. Hem danışmanlık hizmeti, hem acente, hem banka vesaire şu andaki mevcut durum için söylüyorum. Bir, bu işin profesyonelleşmesi lazım. Bunun ancak kanun nezdinde düzenlendirilmesi lazım. Bir ara furyaydı. İşte yabancı uyruklu arkadaşlar geliyorlardı, onlara poliçe kesiyorlardı. Ben bakıyordum kırtasiyeci arkadaş bile poliçe kesiyor.
Çok yanlış.
Ya çok yanlış, yetkin kişinin olması lazım.
Yetkin kişiler yapmalı bunu. Eğitimli olacak.
Bunların denetiminin hızlanması lazım.
Çok önemli.
Uygun bir hale getirilmesi lazım.
Kesinlikle.
Şikayetlerimiz oldu. Ama bunu dediğim gibi hem kanun nezdinde ilk önce belli bir zemine oturtulması lazım. Öte taraftan da sigortalanacak değerlerin daha geniş bir yelpazede, yani insanlara makul, mantıklı, siz gittiğinizde ha bu hizmeti gerçekten alabilirim, bu kaygıyı taşımıyorsanız oradaki ürüne güvenerek alabilirsiniz. Ama güvenç olması için de bunun kanun tarafından haklarınızın bilinerek satın alınabilmesi lazım.
Desteklenmesi. Çok önemli. Bu yanlış uygulamalar sigortacılık sektörüne olan güveni sarsıyor.
Çok güzel özetlediniz.
Ön yargı var çünkü.
Evet.
Acaba ben burada kayıp mı yaşayacağım? Kayba mı uğrayacağım? Ben bu ödediğim paranın karşılığını alabilecek miyim? Böyle bazı soru işaretleri var.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle ve ama yani bunun da önüne geçebilmenin tek o hukuk.
O yüzden. Evet. O çok önemli.
Kesinlikle.
Hukuk temelleri içinde olacak, güvence altına alınacak, hukuki kurallar çerçevesinde.
Evet yani evet. Evet, sigortacı veya şirket, yani üreten kesim anlamı için söylüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir yanlış yaptığında, tüketiciye yanlış yaptığında bunun kanun nezdinde kendisine çok net dönebileceğini bilmesi lazım. Aynı şekilde suistimal tüketici bölümü için söylüyorum. Onun da cezai yaptırımlarının olabilmesi ihtimali. Çünkü çok örnekler yaşıyoruz mesleki anlamda. Vaktimiz varsa çok kısa bir anekdot paylaşayım.
Buyurun.
Bir hırsızlık hadisesi oluyor. Yani çok güldüğüm bir konudur.
Hemen sigortacılık yapılır.
Arkadaş,
Her şeyde sigorta altına alınır hemen hırsızlıktan sonra.
aynen öyle.
Tüketici tarafından.
Ya arkadaşın poliçesi var.
Hı hı.
Gelmişler işte iplik şeyi ve çok değerli. Arkadaşlar iplikleri hırsız gelmiş bir güzel kamyona yüklemiş ama kamyonunun alabildiği kadar yükleyebilmiş.
Evet.
Götürüyor. Sabahleyin geliyor dükkan sahibi bakıyor. Aa, şey gitmiş. Hırsızlar yakalanıyor. Rulolardan tespit ediliyor arkadaşlara. Arkadaşlara polis sorguyu alıyor. Polisin sorgusunda şu diyor. İşte diyor 20 ton mal çalmışlar. Olur mu ya diyor. Bizim kamyonumuz diyor 3 ton aldı.
Almaz. Evet.
17 ton araştırma yapılıyor. Arkadaş geliyor bakıyor hırsızlık hadisesi var. Kamyonu da yiyor. Geri kalanını da şey yapıyor. Sigortadan parasını alıyor. Bu da diğer ayağı.
Korkunç bir şey. Maalesef, evet. Maalesef mizansenle böyle bir olay, düzmece bir senaryo.
Evet.
Bu da çok yanlış tabii. Tespit edilmesi de çok önemli.
Evet. Şimdi bu adamın sahtecilikle bütün ticaret hayatının bitirilmesi lazım.
Doğru. Kesinlikle. Men edilmesi lazım.
Çok önemli bir konuya temas ettiniz. Mehmet Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Çok mersi, sağ olun. Vallahi sigortalı olsunlar.
Kesinlikle.
Çünkü dünyanın bize ne getireceği belli değil. En azından kendimiz için veya geride kalan yaşantımız için sigortalı kalmak çok önemli.
Çok önemli konulara temas ettiniz. Gerçekten konu hakkında bizim farkındalığımızın yükselmesi lazım. Daha bilinçli olmamız lazım.
Evet.
Efendim, katılımınız bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Eksik olmayın.
Bugünkü konuğumuz sigorta uzmanı Mehmet Özkan idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.